Ahmet abi depremden sonra ilk açılışı yaptı de.
Ne diyeyim?
Abi bir açılış konuşması yapar mısın?
Yok, yapamam.
Lütfen.
Bülent yapacak onu benim yerime.
Yok hayır, senin yapman lazım.
Ya.
Sizlerle tekrar buluşmak çok güzel.
Açılıştan sonra yine aynı rezalet, yine aynı rezalet. Bir şey vermedi. Biz dedik yıkıldı belki düzelecek ama olmadı. Daha kötü oldu.
Senin ahından dolayı zaten çatı başımıza yıkıldı yani. O kadar ağladım ki çatı dayanamadı vallahi ya.
Ama sen yoktun canım. Sen yoktun o gün. Biz idik orada.
Herkese keyifli seyirler.
Sen yoktun.
İlk çekimimizi yapalım. Yeni salon. 3 günde vallahi hazırladık herhalde. Rekorlar kitabına girebiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Ne oldu Ahmet abi?
Şeye geçeceğim. 811 numara.
İyi hadi. Biz 811'e geçiyoruz. Evet, 811 numaralı makineye geçti. İçine doğdu herhalde 811 bir şey verecek diye.
Vallahi öyle doğdu. Öyle doğdu Bülent'ciğim ya.
Bu 3 bizden ayrı kaldım biliyorsun. Pazartesi başımıza bunlar geldi abi.
Evet.
Çatı çöktü. Pazartesiden beri şansın nasıldı? Açılır açılmaz ilk giren sen oldun da abi.
Çok geçmiş olsun herkese.
Oralarda ağlamak sökmüyor değil mi?
Nerelerde?
Gittiğin yerlerde?
Yok. Pek gittim sayılmaz. Ben Viva'dan başka yere gitmem. Biliyorsun.
Aferin sana. Aferin sana. Bir de benim olduğum yerlere geliyorsun genelde.
Evet. Bülent nerede? Ben orada.
Biz ağlama duvarı maşallah yani. Ne kadar attın abi? 100 TL mi?
200.
200 attın.
Evet. Hepsini yedim.
Tabii kaç gündür makineler aç ya, şimdi doyurmak lazım.
Ya bir de o var tabii, evet. Zannedersem çatıyı biz ödeyeceğiz.
<laughs> Senden o para çıkmaz abi.
Evet. Vallahi zannedersem öyle çatıyı biz ödeyeceğiz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Senden o çıkmaz. Sen bize iyice masraf olacaksın gibime geliyor. Bir de bu salon, bu kasinonun yani ilk açılışında sen oynuyorsun şimdi. Başımıza neler gelir tahmin bile edemiyorum şimdi abi.
Evet. Doğrudur söylediğin, çatıyı biz ödeyeceğiz.
Öyle mi olacak?
Öyle olacak.
Allah.
Bence öyle olacak gibi görünüyor.
İyi hadi bakalım öyle olsun. Ama senden o çıkmaz ki abi. Sen bizden aldıklarını hep yatırdın. Araba aldın. Bilmem gittin dişlerini yaptırdın.
Yat aldım, yat.
Modifiye yaptın kendini ya.
Yat aldım.
Kız araba almadın mı? Allah Allah daha çok versin sana abi.
Söyleye söyleye kuruttunuz bizi zaten.
Vallahi ağlaya ağlaya çatıyı başımıza göçerttin ya abi. Şimdi atmaz da bu. İş Allah kaçırdı.
Atmaz atmaz. Yok, açtır bunlar daha.
Aç mı? Sana mı aç? Aha bitmiş bile ya.
Bitti.
Neyse Ahmet abi şansın bol olsun abi.
200 lira bitti kardeşim. Al.
Bir dahaki çekimde buluşuruz abi.
Hayırlısı.
Bugün seninle bayağı bir çekeceğiz gibi.
İnşallah. İnşallah.